Abi
Abi ehliyetli birisi var zaten yanımda.
Sıfır alkol yok.
Bir şey söyleyeyim. Yanlış anlamayın. Diğer aracı bağlattığım için adamla biz zaten kavgalı olduk. Son aracı da alacağım dedi. Abi işim var dedim Bursa'da.
Senin ehliyetin yok muydu?
Bunun ehliyeti uykusuzdu bu.
Bak ne güzel. Nasıl uygunsuz?
Vallahi uykusuzdu bu. Bu çok kötüydü.
Ben sabahtan beri araç kullanıyorum zaten.
Dedim ki iyi hissetmiyorum dedi.
Nereden geliyor?
İnegöl'den.
İyi, iyi hissetmiyorum dedi.
İnegöl yarım saat ya.
Abi gün boyu araç kullandı.
Abi ben gün boyu araç kullandım.
İ- İyi hissetmiyorum dedi. Oğlum da bak uykusuz yola çıkmıyorum dedim.
Ama bu bir risktir bak. Ehliyetin içeride ve araç kullanıyorsun.
Abi ehliyetim vardı zaten.
Tam var da alkolden al, aldır, aldırtmışlar.
Uykum geldi dedi. İşte alkol içmedim.
Almışlar.
Uykusuzum dedi. Az bir şey girelim dedim. Yine bir baktım abime. Ben şey ya.
Ehliyeti ne zaman kaptırmıştın sen?
Daha bir hafta olmuş.
Bir hafta oldu galiba.
Abi bir hafta olmuştur. Abi bak sizlik bir şey değil de.
Bizlik hiçbir şey yok.
Sadece bağlamasanız abi.
Abi yemin ediyorum bağlamayın.
Bizlik bir şey yok.
Bak abi.
Bak yine diyorum bizlik bir şey olsaydı emin ol ki yardımcı olurduk.
Abi. Abi bağlam bak yemin ediyorum kan çıkar. Adama oto kiralamacı da öyle anlamıyor.
Yok canım niye kan çıksın?
Adam adamla sıkıntıya gireriz.
Öyle şey mi olur?
Adam dedi ki abi.
Yok canım öyle kan çıkma man çıkma öyle şey olmaz.
A- Abi şu şekilde adama ben dil döktüm Bursa'ya git bak çok acil işim var dedim. Adam dedi ki bak getir arabamı bırak dedi. Bak sonra bir şey olur bir şey olur bak yakalanır çok kötü oluruz dedi. Üstüne siz geldiniz.
Ama sen ehliyetin bak içeride yine araç kullanıyorsun.
Ya, yarın cenazeme beklerim.
Nerede olacak?
İnegöl Mahmudiye Mezarlığı. Geçen arabayı bağlattım. Bana kağıt vermediniz.